Pazar günleri bu kanalda dünya piyasalarına odaklanıyorum. Hafta içi 20.30 videolarında odak noktamız daha çok Türkiye piyasaları oluyor. Türkiye ekonomisi oluyor. Dolar TL'yi konuşuyoruz. Diğer enstrümanları konuşuyoruz. Ama dünya piyasaları da çok önemli. İçerideki enstrümanlar için de önemli. Dolar TL için de önemli. Gram altın için de önemli. Çünkü gram altın ons altından etkileniyor. Dolar TL dolar endeksinden etkileniyor. Bu arada Borsa İstanbul Amerikan borsalarından, dünya borsalarından etkileniyor kaçınılmaz bir şekilde. O nedenle bir gözümüzün dünya piyasalarında olmasında büyük fayda var. Onu da bu kanalda bugün, yani pazar günü yapıyoruz. Geçen haftanın dünya piyasalarındaki en kritik verisi Cuma günü Amerika'da açıklanan tarım dışı istihdamdı. Tarım dışı istihdam demek geçen ay Amerika'da kaç kişinin işe girdiği demek. Peki Michael'ın, Samantha'nın işe girip girmediğiyle niye ilgileniyoruz? Çünkü bu veri Amerikan ekonomisinde çarkların ne hızla döndüğünü gösteriyor. Eğer çok sayıda insan işe girdiyse çarkların hızlı döndüğüne işaret ediyor. Hatta belki daha da hızlandığını gösteriyor. Yok eğer işe giren insan sayısında bir azalma varsa demek ki çarklar yavaşlıyor. Peki bu niye önemli? Bu soru da gelebilir aklınıza. Çünkü bu, yani tarım dışı istihdam çarkların ne hızla döndüğü Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz ve para politikasını belirliyor. Eğer çarklar çok hızlı dönüyorsa Amerikan Merkez Bankası da faiz arttırımlarında, bilanço küçültme operasyonunda gaza basmak zorunda enflasyonist etkiyle mücadele etmek için. Yok eğer bir yavaşlama varsa o zaman daha düşük, daha böyle hani güvercin adımlarla, daha düşük faiz arttırma oranlarıyla devam etme imkanı doğuyor. Bu nedenle tarım dışı istihdam çok önemli. Fed'in bu arada faiz arttırımları ve izleyeceği para politikası da doları belirliyor, altını belirliyor. O yüzden tarım dışı istihdam, yani Michael'ın, Samantha'nın işe girip girmediği bizi dünyanın öbür tarafındaki işte Mehmet'i, Ayşe'yi, beni, Barış'ı ilgilendiriyor mecburen. Şimdi Cuma gününe dönelim bu girizgahtan sonra. Kaç kişi işe girmiş Amerika'da? Cuma günü 431 bin kişinin Mart ayında Amerika'da işe girdiği açıklandı. Bu iyi bir veri. Yani çarklar hızlı dönüyor. Neye göre iyi bir veri? Beklenti 490 bindi Dow Jones'un anketinde. Yani beklentiye çok yakın. Yani Fed'in para politikasında bir değişiklik olmayacak. Beklentilerde bir değişikliğe gitmeye gerek yok. Fed zaten şahin adımlarla gideceği mesajını vermişti. Burada bir değişiklik olmayacak. Bu veri tarım dışı istihdam o mesajı verdi. Demişti ki geçen haftanın başında Jerome Powell, Fed'in başkanı, enflasyonist etkilerle mücadele etmek için 25 değil 50 baz puanlık faiz arttırımı yapabiliriz. Diğer Fed üyeleri de benzeri mesajları vermişlerdi. Demek ki artık bu cuma günü açıklanan veri mührü vurdu, kesinleşti. 50 baz puanlık faiz arttırımlarıyla yola devam edecek Amerikan Merkez Bankası. İşte bu nedenle tarım dışı istihdam verisi açıklanır açıklanmaz dolar endeksi güç kazandı. Yükselmeye başladı. Yani Fed'in şahin adımlarla devam edeceğinin netleşmesiyle doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks hemen yeniden 99'a dayandı.
98 seviyesine doğru geçen haftanın başında geri çekilmişti. Rusya-Ukrayna savaşında barış umudunun belirmesiyle. Ama bu tarım dışı istihdam yeniden yükselişe neden oldu ve önümüzdeki haftalarda artık 100'ü geçmesi, dolar endeksinin 100 seviyesi, yani pandeminin başında görülen seviyeyi geçmesi neredeyse kesin. 100'ü geçerse o zaman TL karşısında da dolar 15 lirayı aşar rahat bir şekilde. Bu arada Euro da 1'e doğru düşmeye başlar. Nitekim zaten Euro Cuma günü tarım dışı istihdamdan hemen sonra bir hafif düşüş gördük. 1.11'i geçmişti, 1.12'ye dayanmıştı hafta başında. Bu savaştan barış ihtimali belirdi mesajının gelmesiyle. Ama Cuma günü tarım dışı istihdam verisiyle Euro yeniden düştü. 1.10.69'a kadar geriledi. Önümüzdeki günlerde 1.10'un da altına inip bir seviyesine doğru parite ilerleyebilir. Altın ise yine bekleneceği üzere geriledi. Cuma günü tarım dışı istihdam verisiyle hafta içinde, hafta genelinde ons altındaki düşüş %1.7'yi buldu. Altın savaşın ilk günlerinde 2070 dolara kadar yükselmişti tarihi zirvesine. Ama oradan düşüş başladı ve işte bir türlü artık güç toplayamıyor. Ama 1900 doların üzerinde kalmaya da devam ediyor. Bundan sonra ne olur? Fed'in faiz arttırımları ons altın için hayırlı bir gelişme değil ama demiş Bart Melek. Bart Melek kim? TD Securities'in uluslararası bir yatırım kuruluşu. Onun analisti. Ama bu süreç, yani Fed'in faiz arttırımları uzun bir zaman alacağından, politika faizinin yükselmesi zaman gerektireceğinden bu süre boyunca ons altın bu seviyelerde güçlü kalmaya devam edecek diye tahmin ediyorum diyor. Gayet mantıklı bir beklenti. Bart Melek, soyadı Melek, acaba Türk bir anne ya da babanın çocuğu mu onu bilmiyoruz. Ama ons altına dair öngörüsü bu seviyelerde kalacağı şeklinde. 1900 dolar güçlü mü diye sorabilirsiniz. Sormayın çünkü bu savaş olmasa 1600 dolarlara kadar düşmesi bekleniyordu. Çok sayıda yatırım kuruluşunun beklentisi yılın ikinci yarısında Fed'in politika faizindeki yükselişin sürmesiyle ons altındaki geri çekilmenin devam etmesi ve 1700 doların da altına inmesi 1600'lü seviyelere doğru gerileyeceği şeklindeydi. Savaş değiştirdi oradaki dengeleri. Borsalara, Amerikan borsalarına ise hep yaptığımız gibi bu kanalın sponsoru Midas'la bakalım. Midas bir yerli aracı kurum. Bu kanalın düzenli izleyicileri biliyor. Midas'la Amerikan borsalarında hem hisse senedi hem emtia fonları alım satımı yapabiliyorsunuz. 1,5 dolarlık bir maliyetle. Midas'la bu hafta tarım hisselerine bakalım. Amerikan borsalarındaki tarım fiyatlarında bütün dünyada tarım emtiyasında çok sert yükselişler yaşandı.
Aslında pandemi sonrasında zaten talepteki patlamayla birlikte bütün dünyada tarım ürünlerinin fiyatlarında yükselişler görmeye başlamıştık. Ama savaş tuz biber ekti. Çünkü Rusya ve Ukrayna dünyanın en büyük tarım emtia üreticileri arasında yer alıyor. Ve savaşın patlamasıyla buğday ve işte tahıllar başta olmak üzere bütün gıda ürünlerinde çok sert artışlar var. Bu da tarım şirketlerinin hisse senedi fiyatlarını etkiliyor. Midas 3 şirkete bakmış. Bunlardan biri Adecoagro, Lüksemburg merkezli bir şirket. Adecoagro ağırlıklı olarak Güney Amerika'da faaliyet gösteren bir tarım şirketi. Çiftçilik, büyükbaş ve süt ürünleri operasyonları, şeker, etanol ve enerji üretimi dahil olmak üzere geniş bir yelpazede faaliyetleri var. Karı ve cirosu çok hızlı büyüyor. Hisse fiyatındaki artış yılbaşından bu yana %40'ı geçmiş durumda. Dolar bazında bir yükselişten söz ediyoruz. Nutrien, bu bir gübre şirketi aslında. Gübre ve dijital tarım alanında da faaliyetleri var. 2021 yılında faaliyet karı %185 arttı. 5 milyar dolara çıktı. Son dönemde azotlu gübrelere yönelik büyük bir talep var bütün dünyada. Ve fakat Rusya ve Ukrayna savaşı dolayısıyla arzında bir sıkıntı var. Azotlu gübre fiyatlarında çok sert yükselişler içeriye de yansıyor, Türkiye'ye. Çok sert yükselişler görüyoruz. Bu trendin etkisiyle Nutrien'in hisse fiyatı son bir ayda o da dolar bazında %18 getiri sağlamış. Hissesi biraz daha mütevazi artan bir şirkete bakalım. ICL. Bu da bir İsrail merkezli bir gübre üreticisi. Hem de tarım teknolojileri geliştiriyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail'e temiz tuzlu su tedariki için anlaşmalar yaptı. Bu anlaşmaların yol açtığı beklenti de hisse fiyatında yükselişe yol açtı. Amerikan piyasalarında Midas'ta hem borsalarda hem emtia fonlarında alım satım yapmanız mümkün. Epey kolay arayüzlü bir aplikasyonu var. Videonun altındaki açıklama bölümünde aktardığım linki tıklayarak uygulamasını indirebilirsiniz ya da Midas'ı inceleyebilirsiniz. Midas'la aldığınız hisseler ya da fonlar orada Alpaka adlı takas şirketinde saklanıyor ve 500 bin dolara kadar da sigorta kapsamındalar. Evet, hafta içi her gün saat 20.30'da Türkiye Dünya Piyasaları, hafta sonları kriptolar, dünya piyasaları, cumartesi kriptolar, pazar günleri bugün olduğu gibi dünya piyasalarını anlatıyorum, yorumluyorum. Yarın yeniden görüşmek üzere. Bu kanala abone olmayı ve bu kanalı desteklemek isterseniz videonun altındaki katıl düğmesini tıklayarak aylık 5 liralık abonelik ücretiyle bu kanaldaki ekonomi kulübüne üye olmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeniden görüşmek üzere.